Arkadaşlar merhaba. Ee, dün akşama doğru e, bahçeyi suladıktan sonra da e, şu otları yoldum. Bayağı ot yoldum burada. Ot derken bunlar e, marullar vardı, göbek. E, dereotu vardı. Tohuma bırakmıştık onları. Onları yolduk. Kurumaya başladılar zaten birçoğu. Şöyle daha sonra vakit bulamadım. Böyle kaldı. Bunlar haftaya geldiğimde yolarım. E, yolup şuraya döktüm onları zaten. E, bir dahaki geldiğimde belki de yeşermeye başlar. Şey de yaptım böyle, belledim de toprağı aynı zamanda. O yüzden bunlar tekrar yeşermeye başlayacaktır. Şurayı da aynı şekilde, burası da maydanozların yeriydi. Ama maydanoz tohum döktü mü dökmedi mi bilmiyorum. Onları da kurumaya bırakmıştım. Ama dereotları bariz bir şekilde tohumlarını döktü oralara. Belledim, toprakla buluşturdum onları. Tekrar bakalım. İnşallah çıkar tekrar. Şimdi e, toparlandık. Birazdan İstanbul'a çıkıyoruz, gidiyoruz. Otları toparladık, kestik. O kısımları attık böyle. Ee, az bir şey kaldı. Onları da temizlerim bir dahaki geldiğimde. Şunların ne olduğunu tam olarak anlamış değilim. Şunlar mısır mıdır? Az ileridekiler sarımsak diye de geçiyor. Pırasaya da benzettikleri oldu ama tam olarak ne olduğunu anlamadım ama mısır olma ihtimali çok yüksek bana göre. Mısırın otuna benziyor bunlar. Buradan mısır aldık bu hafta. Ee, çok da lezzetli oldu maşallah. Şey, o pazarlardakiler şekerli gibi tatlı tatlı mısırlar oluyordu. Bu onlardan değil. Gayet güzel e, mısırlar çıktı. Bundan sonrası için e, şu kısım ve şu diğer kısım, şu ara koridorlara ekmiştik. Bundan sonrası için daha fazla mısır ekmeyi planlıyoruz inşallah. Çünkü mısırı oldukça güzel çıktı buranın. Şey bir de e, köyden gelen mısır tohumuyla, ata tohumuyla ektik onları. Çok lezzetli mısır çıktı bundan. Buradaki e, biberlere de çok ümitsiz bakıyordum. Önceki senelerde hep güzel biber çıkıyordu ama bu sene hiç beklediğim gibi e, randıman alamayınca ümidimi kesmiştim ama e, böyle küçük olmalarına rağmen bu fideler öbür taraftakilerden çok daha iyi biber verdi. Şuradakilerden. Orası hep şey e, buruşuk yaprakları falan da herhalde şeyden, güneşi çok mu çekiyor? Bakın dün burayla orayı aynı şekilde suladım. Ama e, şuranın toprağına bakın. Akşamdan beri yaş. Ama diğer tarafı kuru.
Buralara da fasulyeler ekmiştik. Ee, önceki geldiğimizde. Burada geç fasulyeler. Ee, ilk fasulyeleri topladık zaten, yemeğini falan yaptık. Şimdi diğerlerini bekliyoruz. Kediciklerimiz kaçtı yalnız. Kedilerimiz vardı burada. Ee, dünden beri görünmüyorlar ama gelirler onlar, gezip dolaşıp geliyorlar gene. Bir anne iki yavru. Ee, tekrar yine e, palet tahtaları buldu, aldım. Şöyle bakın, bayağı var. Bunlarla da gene bahçenin şu iç kısmına, şu yol var ya, taş yolun sağlı sollu yanlarına tekrar e, çit yapmayı planlıyorum. Şu örümceklere bakar mısınız? Akşam temizledim. Tekrar gene örümcek ağlarını örmüş. Her taraf örümcek ağı dolu. Hiç bitmiyorlar. Bir türlü bitmiyorlar. Bunların e, ilaçları olduğu söyleniyor ama bir de zamanı da var. Her zaman da olmuyor ilaçlaması. Yani ilacı varmış. O ilaçla birlikte kullanınca azalıyormuş. E, tamamen yok olmuyor. Sürekli ürüyorlar çünkü bunlar. Böyle el, ara sıra işte, ara sıra derken günde birkaç sefer bu örümcekleri temizlemeye çalışıyoruz. Her tarafta var çünkü. Bakın şuraya bakın. Bahçede de var, verandada da var, evin içinde bile var. Sil süpür gene aynı. Hiçbir şey fark etmiyor. Şimdi ellerime de bulaştı. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.